Kenan, lütfen oğlum. Nişanı bozuyorum diye hemen öyle kestirip atma.
Kararımı verdim dayı. Yarın Cavidan'la konuşacağım.
Konuşmadın değil mi? Neyse. Yarına kadar düşünürsün hiç olmazsa.
Gerek yok.
Kenan, enine boyuna düşünmüyorsun. Bunlar güçlü insanlar. Rencide olurlarsa intikam alırlar. Senden soramadıkları hesabı benden sorarlar. Öyle deme. Eğer nişanı bozarsan Münir Bey onlardan taraf olacak haliyle. Bana cephe alır. Seçim yaklaşıyor. Lobi kurarlar. Beni seçtirmezler.
Yine kendini düşünüyorsun, değil mi dayı?
Ben ailemizi düşünüyorum. Ailemizin adını düşünüyorum.
Ben de bu evliliğin hata olacağını biliyorum. Sen ne dersen de. Evlenmekten vazgeçtim.
Eğer Melek, annen yaşasaydı o da Cavidan'la evlenmeni isterdi.
Daha fazla konuşmayalım, ne olur.
Hata ediyorsun oğlum. Pişman olacaksın diye söylüyorum bunları. İyi geceler.
Sıkıştım kaldım. Sıkıştım kaldım.
Ben uyumaya gidiyorum.
Geliyorum ben de birazdan.
Ah, Lamia.
Ben suları getirmiştim.
Teşekkür ederim.
İyi geceler Leyla Hanım.
Lamia. Gelsene. Gel otur. Kenan'la senin hakkında konuştuk biraz. Merak etme, aramızda.
Cemil Bey de biliyor.
Her şey değil. Kimse bilmeyecek. Üzülme, tamam mı? Sayıp Paşa da bilmeyecek.
Kenan seninle evleneceğini söyledi.
Lütfetmiş.
Kenan dürüst bir adamdır. İyi niyetlidir. Ama gereksiz şövalyelik yapıyor bence. Seni üzmemek için evleneceğim diyor belki ama... böyle bir şey olamaz Lamia. Ne olur heveslenme.
Zaten ben de istemiyorum.
Ondan bir beklentin olmasın Lamia. Üzülür ve acı çekersin sonra. Ne dayısı ne de çevresi izin verir size. Yürümez bu.
Biliyorum.
Maalesef böyle. Birbirinize çok uzaksınız. Dünyalarınız farklı. Yol yakınken ümidini kesmen bence senin için daha iyi.
Hayrola? Ne oluyor?
Hiç, konuşuyorduk.
İyi geceler.
İyi geceler Lamia.
İyi geceler Lamia.
Size de.
Niye yüz veriyorsun buna bu kadar?
Yazık, acıyorum.
Ne konuştunuz?
Biraz nasihat ettim.
İyi.
Sen niye geldin?
Yatmadan bir şey içmek ister misiniz efendim?
Hayır, yatacağım. Uyuyabilirsem tabii.
İyi geceler.
Sana da, sana da.
Bizim kız aradı. Birkaç gün daha gelemiyormuş. Kocası çalıştığı yerde huzursuzmuş, bizimkini de huzursuz ediyormuş.
Adam huysuzun teki. İlk günden belliydi.
Ne diyorum biliyor musun? Kocasını da alsın gelsin. Gözümüzün önünde olsun.
Uğursuz herif. Bizim yanımızda bir şey yapamaz kıza. İş güç veririz. Alışverişleri yapar.
Kızınız mı geliyor?
Gelsin diyorum. İş çok nasıl olsa.
Hı hı.
Bizim damat bir yerde dikiş tutturamadı. Kız bir tarafta, bu bir tarafta olmuyor. Hiç değilse bizim yanımızda kontrollü olur. Doğru dürüst çalışır, iki kuruş kenara koyarlar.
E konuş paşayla. He derse çağırırız.
İyi iyi. Hadi kalk yatalım biz de, uykum geldi. Kapatma, belki çocuk seyreder.
Yok. Ben bir duş alıp yatacağım.
Tamam. Hadi iyi geceler yavrum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hı hı. Bırakın beni Kenan Bey. Bırakın beni gideyim.
Çok geç kanalı yapılacak. Çok geç.
Bana yıldızlar kadar uzaktınız. Benim bir genç kız olduğumu, benim de başkaları gibi bir kalbim, gururum olduğunu düşünmüyorsunuz.